Seyyar zaten Ünye'de yasak. Ünye'de seyyar denen bir şey yok.
Alnının teriyle çalışmak istiyor. Onlar makam çözüm üretme yeridir.
Bir tane çocuğum.
Kent haksız duruma düşmeyelim.
Cebimdeki 35 elektrik parası ödeyemiyorum. Komisyoncuların üçüne de borçluyum. Borcumu ödeyemiyorum. Araba iki kasa hamsi koyuyorum kalkacak. Ne satayım ne yapayım? İki parmak.
Sahibi bizleri şikayet etmekte. Herkesin sahibi meclis üyesiymiş. Ona yazılan cezalar affoluyormuş. İptal oluyormuş. Böyle bir duyum aldık.
Ya böyle bir şey
6 tane şu 6. şubesini açmış durumda. Dışarıdan kendisi mal yapıyor, geliyor kendisi satıyor. Biz bunu onda 2 lira ise bizde 1,5 lira 1 lira. Ya bu kadar millet aç kalacak. Bu adam devletten iş istemiyor. Devletten bir şey istemiyor. Yardım istemiyor. Ne istiyor? Bu adam çalışmak istiyor.
Gereken yerlere hak çektik. Şu an zaten Türkiye, yani Başbakanımız olsun, Numan Bey olsun, doğudan uğraşıyorlar. Yani hangisine bakacaklar, bize mi el uzatacaklar, oraya mı? Ama tabii ki inşallah doğu temizlenir de ondan sonra bize gelir sırada bize yardımcı olurlar. Cenab-ı Allah devletimize kuvvet versin, sağlık versin, huzur versin.